Yastığının altında tek bayrak, faiz lobilerine sesleniyorum. Yastıklarınızın altındaki dövizleri
Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Hayır.
Dolar borcunuz mu var?
Yok.
Yastığının altında.
Almanya'sı da, Fransa'sı da, İngiltere'si de, İtalya'sı da.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Bu videodaki konumuz hafızalarınızdan asla silinmemesi gereken, ülkeyi yönetenlerin ekonomi becerilerini gözler önüne seren, tarihi ve aynı zamanda ibretlik görüntüler. Bildiğiniz gibi bugün Türk lirası tarihinin en yüksek değer kaybını yaşıyor ve dolar tarihin en yüksek seviyesine ulaşarak 9 lirayı geçmiş durumda. Bundan sonra ne olacak sorusuna yanıt bulabilmemiz için geçmişi hatırlamanızı ve asla unutmamanızı istiyorum. Tarih 6 Mart 2015. Dolar 2.59 seviyesine ulaştığında kameralar karşısına geçen Erdoğan, suçu faiz lobisine atarak dolara yatırım yapanların yaya kalacağını söyledi.
Faiz lobisinin malum bir çalışması var. Dolara aşırı derecede yatırım yapanlar yaya kalabilirler.
Tarih 2 Aralık 2016. Dolar 3.51 seviyesine ulaştığında mitingde konuşan Erdoğan, Rabbim bu milleti korusun ve yastığının altında dövizi olanlar bozdursun dedikten sonra bu oyunu da bozacaklarını söyledi.
Rabbim bu ülkeyi, bu milleti korusun inşallah. Yastığının altında döviz olanlar gelsin parasını TL'ye dönüştürsün. Türk lirası değer kazansın. Ne lüzum var gideceğiz dövize para değer kazandıracağız ya. Hiç endişe etmeyin. Bu oyunu kısa zamanda bozarız.
Tarih 31 Mayıs 2017. Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Başdanışmanı Yiğit Bulut, ekonomiyi eleştirenlere, felaket tellalları, adamsınız çıkın bu milletten özür dileyin demişti. Şu anda adamsınız diye gereksiz bir soru sormamıza gerek yok elbette. Peki sizce şimdi kim özür dilemeli?
Çıkın bu milletten özür dileyin. 3.50'de, 3.60'da, 3.70'te, 3.80'de, 3.94'te burada ekranları kırdık hatırlarsanız. Sakın bulaşmayın, bu kur geri dönecek diye. O günlerde tweet atanlar, yazı yazanlar, adamsanız çıkın bir özür dileyin. Çıkın bu milletten özür dileyin.
Ama 5 lira olacak diyorlar Yiğit Bey. 6 lira olacak diyorlar.
Yo 5 lira 6 lira olacak tabii, hükümet düşecekti.
Tabii.
Cumhurbaşkanı düşecek, 5 lira olacak, 6 lira olacak. Felaket tellalları. Çıkın bu milletten özür dileyin.
Tarih 5 Haziran 2018. Dolar 4.62 seviyesine ulaştığında mitingde konuşan Erdoğan, seçimler öncesinde ekonomik başarısızlığı örtbas etmek adına her evde buzdolabı varsa refah seviyesi yüksektir dedi.
Buzdolabı satışı neydi biliyor musunuz? 1 milyon 88 bin. Nereye çıktı biliyor musunuz? 3 milyon 107 bine yükseldi.
Demek ki fakir fukara garip kuraba değil. Yani her eve eğer buzdolabı giriyorsa elhamdülillah demek ki bir refah seviyesi var.
Dış borç, kişi başı milli gelir, alım gücü ve benzeri etkenleri göz ardı edip sadece buzdolabını refah seviyesi olarak yorumlamayı sizlerin takdirine bırakıyorum. Ayrıca o buzdolabının boş olduğunu da unutmamak gerek. Tarih 20 Haziran 2018. Dolar 4.75 seviyesine ulaştığında seçimleri 3-4 gün kala konuşan Erdoğan, 24'ünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin, ondan sonra bunlarla nasıl mücadele edilir görün demişti.
24'ünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz.
Yetkiyi verdik ve etkiyi gördük. Dolar neredeyse iki katına yükseldi. Tarih 3 Ağustos 2018. Dolar seçimlerin ardından 5 seviyesini geçerek 5.08 seviyesine ulaştığında kameralar karşısına geçen Erdoğan yine yastık altındaki dolarların çıkarılmasını isteyip yerli ve milli duruşunuzu gösterin dedi.
Ülkemizin içinde de herkes geleceğine umutla bakıyor. Az önce söyledim. Yastıklarınızın altındaki dövizleri çıkarın. Altınlarınızı çıkarın. Ve ben de olanlara sesleniyorum zaten. Bu şekilde yerli ve milli duruşunuzu güçlendirin.
Bu yerli ve milli duruşun köprülerin geçiş garantilerinde neden göz ardı edildiği merak konusu. Tarih 9 Ağustos 2018. Dolar 5.48 seviyesine ulaştığında mikrofonu eline alan Erdoğan, onların dolarları varsa bizim Allah'ımız var dedi.
Onların dolarları varsa bizim de halkımız var, hakkımız var, Allah'ımız var.
Peki sizce bunun 450 milyar doları geçen dış borcumuzda bir karşılığı var mı? Elbette ki hayır. Bu sadece dini kullanarak ekonomik başarısızlığı örtbas etmeye çalışmanın en somut örneklerinden biri. Tarih 10 Ağustos 2018. Dolar 5.94 seviyesine ulaştığında miting meydanında konuşan ekonomist Erdoğan, hiç endişe etmeyin dedikten sonra bunun bir ekonomik savaş olduğunu söyleyip yine yastık altındakileri bozdurma çağrısı yaptı.
Hiç endişe etmeyin. Ama buradan yine söylüyorum. Yastığının altında doları, avrosu, altını olan varsa bunu gitsin Türk lirasıyla bankalarımızda bozdursun. Bu bir bize karşı ekonomik savaş ilan edenlere benim milletimin cevabı olacaktır. Yerli paramızla inşallah bunlara cevabı verelim.
Tarih 25 Şubat 2019. Dolar 5.31 olunca kameralar karşısına geçen süper yetenek damat bakan Berat Albayrak, Şubat Mart'tan, Şubat Ocak'tan, Mart Şubat'tan, Nisan Mart'tan zaten çok iyi olacak gibi ilginç bir açıklama yapmıştı.
Seçimden sonra çok daha güçlü, pozitif bir süreç inşallah hepimizi bekliyor.
Bugün herkes şunu görüyor ki Şubat Mart'tan, Şubat Ocak'tan hakikaten çok daha iyi.
Çok net söylüyorum. Mart'ta Şubat'tan daha iyi. Nisan Mart'tan zaten çok iyi olacak.
Ve seçimlerden sonra ekonominin çok daha iyi olacağını açıklamıştı. Oysaki daha iyi olacak dediği o seçimlerden sonra 2 yıl gibi kısa bir sürede 5 lira olan dolar 9 liraya kadar çıktı ve yükselmeye de devam ediyor. Tarih 28 Mart 2019. Dolar 5.64 seviyesine ulaştığında son derece ilginç ekonomi açıklamaları yapan damat bakan Berat Albayrak'a eleştiriler yükselince damadını eleştirilerden korumaya çalışan Erdoğan, Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim dedikten sonra yine Kemal Kılıçdaroğlu'nu suçladı.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben. Yerel yöneticilerin yapacağı hiçbir şey yok. Ne söylüyorlarsa yalan. E zaten Bay Kemal'in adı ne? Yalan.
Tarih 2 Ağustos 2020. Dolar yine tarihi bir rekor kırarak 7.29 seviyesine ulaştığında ekran karşısına çıkan damat bakan Berat Albayrak, mahalle bakkallarının bile yapmayacağı bir ekonomi yorumu yaparak dolarla işiniz mi var demişti.
Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Hayır.
Dolar borcunuz mu var?
Yok.
Dolarla bir işiniz var mı?
Ama etkilemiyor mu hayatımızı?
Şöyle.
Oysaki elektrik, doğalgaz, gübre, aşı, ihracat için alınan aramallar, motor, bilgisayar ve daha sayamayacağımız birçok konuda dolarla çok ama çok işimiz var. Her şeyden öte 450 milyar doları geçen dış borcumuz var. Tarih 5 Haziran 2021. Dolar yine tarihi bir rekor kırarak 8.64 seviyesine ulaştığında mikrofonu eline alan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Temmuz ayından sonra ekonomi öyle bir sıçrayacak ki, öyle bir büyüyecek ki İtalya, Fransa, Almanya, İngiltere ve Amerika çatlayacak demişti.
Söyleyeyim. Ama başkaları çok çatlayacaklar. Kıskanacaklar. Göreceksiniz. Temmuz ayından itibaren benim ülkemin ekonomisi öyle bir atağa kalkacak ki, öyle bir sıçrayacak ki, öyle bir büyüyecek ki, etrafımızdaki Almanya'sı da, Fransa'sı da, İngiltere'si de, İtalya'sı da, hele o her şeye burnunu sokan Amerika'sı da çatlayacak, patlayacak. Hazır mıyız buna?
Peki sonra ne oldu dersiniz? Dolar yükselmeye devam etti ve sadece bu konuşmadan sonraki birkaç ay içinde elektriğe ve doğalgaza yapılan zam oranlarının haddi hesabı yok. Tarih 11 Ekim 2021. Dolar 9 TL'yi geçtiğinde kameralar karşısına geçen Erdoğan, yine diz çöktürme saldırıları masalını anlatıp bundan sonra ekonomi çok daha hızlı büyüyecek dedikten sonra kimse bu vatanı elimizden alamaz açıklamasını yaptı.
Birileri Türkiye'ye siyasi konularda yapamadıkları diz çöktürme işini ekonomide gerçekleştirmek için var güçleriyle saldırıyor olsa da biz kendi potansiyelimizin ve gücümüzün farkındayız. Bundan sonra Türkiye ekonomik olarak her geçen gün Çok daha güçlenecektir. Allah'ın izniyle kimse bu vatanı elimizden alamaz.
Lütfen bu ibretlik videoyu tekrar tekrar izleyin ve mümkün olabildiğince sosyal medya hesaplarınızda paylaşıp çevrenizdeki herkese izletin. Gelecek seçimlerde ülkemiz adına en doğru kararı verebilmek için bugün bu noktaya nasıl geldik? Asla unutmayın.